Deniz, anneciğim arkadaşlarına merhaba der misin?
Merhaba arkadaşlar, ben bugün kuzenin oyuncaklarını oynuyorum.
Evet.
Buraya da gittik buraya. Buraya da gittik.
Biz Deniz'in teyzesine geldik ama teyzesi evde yok. Teyzesinin kedisine mama vermeye geldik. Baktık Kuzey'in oyuncakları da buradaymış. Biraz oynayalım dedik.
Birazcık oynayalım dedik.
Aman Deniz ne kadar güzelmiş anneciğim bu. Neymiş bu?
Bizi de bunun bu bisikleti bunun.
Aa, Pepe değil mi anneciğim bu?
Pepe.
Pepe bak ne güzel bisiklete biniyor. Hadi gönder bu tarafa. Bu tarafa gönder anneciğim. Gelsin. Aa. Oy.
Bip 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 bip. Bir tane araba geliyor. Bir tane kamyonet.
Deniz, Pepe orada kaldı anneciğim.
Kamyonet.
Pepe'yi çevirelim. Pepe orada kaldı. Deniz geliyor. Kıvanç da geldi Deniz.
Kıvanç geldi. Kuzenin oyuncaklarını gel.
Anneciğim Kıvanç ne kadar büyük. Senin kadar var. Gördün mü? Kıvanç. Bak Pepe geliyor Kıvanç.
O kamyonet.
Deniz ne güzelmiş Pepe. Çok hoşuma gitti benim.
Pepe benim de hoşuma gitti keçi. Arabaya.
Ay ne kadar tatlı.
Babasına
Bu da Kuzey gibi çok tatlıymış değil mi anneciğim?
benim bir tane şey var.
Deniz ne yaptın anneciğim? Top havuzuna mı girdin sen?
Evet. Şöyle.
Aman Kuzey görmesin, Kuzey görmesin.
Şuraya girmesin. Babası.
Bir bitmiş acaba. Kuzey hepsini yemiş. Bitirmiş.
Ne yemiş anneciğim?
İçindeki yemiş. Çünkü içindekini
Aa, onun içinde şeker oluyordu değil mi Deniz? Kuzey onları yemiş bitirmiş.
midesine gitmiş.
Nereye gitmiş? Nereye gitmiş anneciğim?
Midene.
Midesine mi gitmiş Kuzey'in?
Evet.
Evet.
Çünkü yemişsin.
Deniz sen Pepe ile oynamayacak mısın anneciğim?
Ona mı? Bunun içinde ne var? Böyle.
Neymiş anneciğim o?
Bunun içinde ne var?
Onun içinde ne var bilmiyorum ben anneciğim.
Bunun içinde ne var bunun? Bunun içinde ne var? Bunun içinde ne var?
Bakalım anneciğim ne varmış onun içinde. Aa, bu ne kadar ağırmış.
Ne kadar almış?
Evet. Aa, müzik çalıyor sallayınca. Çok güzelmiş, çok tatlı.
Bir şey var. Böyle kadar.
Aa, çatal çıktı top havuzundan. Kuzey çatal unutmuş burada. Alalım onu anneciğim.
Aman.
Aldık anneciğim. Başka ne varmış anneciğim burada?
Şey var.
Bakalım. Aa, burada çok tatlı bir tane kutup ayısı. Gördün mü Deniz?
Burada ne? Köpek.
Bakalım.
Bir bitmiş. Ya, ben bir bitmiş.
Aa, Kuzey'in oyuncaklarına bak.
Kuzey'in oyuncakları.
<laughs>
Kuzey.
Kuzey'in bir de gözlüğü varmış Deniz burada. Gördün mü sen? Gördün mü?
Oraya bu yapmış.
Getir. Burada kalmış. Aa. <laughs>
Aha. Abone.
Ver anneciğim. Başka ne varmış? Aa, şuna bak.
Şuna bak.
Ne tatlı.
Bunun pili bitmiş galiba.
Pili mi bitmiş?
Evet.
Ama benim bu oyuncak çok hoşuma gitti Pepe.
Ama bir yer var içinde.
Çok tatlı.
Ondan sonra
Çok güzelmiş.
O piyasa diyor. Piyasa şimdi. Ve bu varmış. Bununla konuşuyor musun bununla?
Tamam anneciğim, konuşalım.
Bununla konuşuyor musun bununla?
Pepe ne güzel dönüyor, gördün mü Deniz? Orada ne güzel döndü, gördün mü?
Bununla konuşuyor musun?
Aa, Pepe düştü. Düştü anneciğim.
Bununla konuşuyor musun? Bu da konuşsun.
Neymiş anneciğim o? Onunla konuşalım. Ay, köpekçikmiş.
Bu da konuşsun.
Merhaba köpekçik.
Bu da konuşsun.
Nasılsın? Deniz nasıl diyor anneciğim.
Bu da konuşsun.
Annem o konuşmuyor. Pili bitmiş anneciğim.
Bununla konuş.
Pili bitmiş, konuşmuyormuş o anneciğim.
Konuşmamış. Ya babasında bir gözlüklerinde
Pepe'yi kaldıralım, yazık.
bu da bunun annesinin gözü. Çıkartmış, babasına koymuş. Hepsini koymuş. Burada bir şey var. Burada bir şey kızın annesinin kuzeni. Bak, bak,
Denizciğim. Anneciğim hadi gidelim. Hadi gidelim anneciğim, Kıvanç'a bakalım. Hadi arkadaşlarına bay bay yapar mısın?
baba, biz burada.